Bu kutlu davaya vakfetmiş bütün teşkilat mensuplarımıza en kalbi muhabbetlerimi gönderiyorum. Bugün AK Parti İstanbul Teşkilatı'nın neferleri, bayraktarları, şehrimizin dört bir yanındaki siz emektarlarıyla beraberiz. Öncelikle kalplerimizi bu güzel atmosferde buluşturan il başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum. İstanbul'umuzun 3 kademe il yönetim kurulu üyeleri, 3 kademe ilçe başkanları, 3 kademe mahalle başkanları ile bir arada olmaktan, sizlerle hasbihal edip hasret gidermekten büyük memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle rahmetli Ayşegül kardeşime de ebedi alemde inşallah cennetiyle, cemaliyle Rabbim kendisini müşerref eylesin. Programı teşrifleriniz için, katkılarınız ve katılımlarınız için, değerli fikirleriniz ve gayretleriniz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Rabbim muhabbetimizi, uhuvvetimizi, yol ve dava arkadaşlığımızı daim eylesin diyorum. Burada öncelikli bir hususun altını çizmek durumundayım. Biz 14 Ağustos 2001 tarihinden beri AK Parti adıyla siyaset sahnesinde olan bir hareketiz. Öncesinde de davamız ve ideallerimiz için yıllarca mücadele ettik. Ter döktük, bedel ödedik. Gerek siyasi hayatımız boyunca, gerekse AK Parti çatısı altında rahmetli Mehmet Akif İnan'ın şu sözünü hep kendimize rehber edindik. Bütün giysileri yırtsak yeridir. Yeter bize vefa elbiseleri. İşte biz de ilk günden itibaren vefayı önceledik, vefakar olduk. Kadir Şinas bir hareket olarak bugünlere kadar geldik.
Emektarlarımızın tecrübesini aksaçlılarımızın birikimiyle birleştirip yeni arkadaşlarımızın dinamizmi ve heyecanıyla harmanladık. Bugün de bu anlamlı toplantı münasebetiyle kuruluşundan itibaren AK Parti İstanbul teşkilatlarında görev almış, karşılığını sadece haktan bekleyerek İstanbul halkı için çalışmış tüm kardeşlerimizi şükranla yad ediyorum. Eski il başkanlarımıza ve yönetimlerine, ilçe başkanlarımıza ve yöneticilerimize, mahalle temsilcilerimize, elbette kadın kolları ve gençlik kollarındaki arkadaşlarımızın tamamına hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyor. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Partimize hizmet etmiş, destek ve omuz vermiş yol arkadaşlarımızdan ebediyete irtihal edenlere de Cenab-ı Mevla'dan rahmet diliyorum. Ve az önce ifade ettiğim gibi tekrar ediyorum. İşte dün Dar-ı Beka'ya uğurladığımız Nişancı Mahallesi Başkanımız Ayşegül Meriç kardeşimi tekrar burada rahmetle anıyor. Allah rahmetiyle onu kuşatsın. Mekanı inşallah cennet olsun diyorum. Hangi görevde olursa olsun bu hareket için, bu dava için taş üstüne taş koymuş her bir yol arkadaşımızı her zaman minnetle anacağız. Vefayı, diğergamlığı, kardeşlik ve yoldaşlık hukukunu hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz. Asla ve asla geri plana itmeyeceğiz. Şunu lütfen unutmayınız. Biz sandığa kadar değil, son nefese kadar yol ve kader arkadaşlığı yapan bir kadroyuz. AK Partili kadrolar olarak inşallah daha fazla çalışarak, daha fazla koşturarak, daha fazla gayret göstererek seleflerimizden devraldığımız bayrağı yükseklere taşıyacağız.
Maşallah, maşallah. Aziz kardeşlerim, işte böyle bir anlayışla gerçekleştirdiğimiz Her Mahallesiyle İstanbul programımızın ve burada yapacağımız istişarelerin ülkemize, milletimize, İstanbul'umuza hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bugün bir taraftan kardeşliğimizi güçlendirirken diğer taraftan da İstanbul aşkımızı, İstanbul tutkumuzu ortaya koyuyoruz. Arkadaşlarımızla bir araya geldiğim her toplantıda şu gerçeğe sık sık dikkat çekiyorum. AK Parti olarak milletin emrinde ve hizmetinde olan bir siyasi hareketiz. Biz sadece hizmet ve eser siyaseti yapan, iktidara geldiği günden beri yalnızca eser üreten, icraat üreten, proje üreten bir partiyiz. Milletimize olan şükran ve vefa borcumuzu gece gündüz demeden aşkla koşarak ödeyen bir ekibiz. Evet, biz buyuz. Biz bir gönül hareketiyiz. Biz kalbi millet ve memleket sevdasıyla çarpan adanmış kadrolarız. Sadece 16 milyon İstanbullunun değil, 86 milyon vatandaşımızın bununla birlikte gözünü ve yönünü ülkemize çevirmiş yüz milyonlarca mazlumun, mağdurun da umuduyuz. Güvencesiyiz. Aydınlık yarınlarının teminatıyız. Bakınız, eskilerin çok güzel bir sözü var. Evvel rafik, badel tarik. Yani önce yol arkadaşı, sonra yol.
İşte biz de değerli kardeşlerim bu aziz milletin yol arkadaşlarıyız. Bizim yoldaşımız elitler, tuzu kurular, sırça köşklerde oturanlar değildir. Bizim yol arkadaşımız kodamanlar, seçkinler, boğaza nazır yalılarda oturup mehtaba karşı kadeh tokuşturanlar değildir. Bizim yoldaşlarımız Allah'tan ve devletten başka kimsesi olmayanlardır. Evet, biz kimsesizlerin kimsesi olmak için yola çıkmış bir hareketiz. Biz bu yola ikbal için revan olmadık. Koltuk için, makam için, mansıp için bu yola çıkmadık. Garibin elinden tutmak, yetimin başını okşamak, yoksulun, fakirin derdine derman olmak için siyasete atıldık. Kapısı çalınmadığı için gözyaşlarını içine akıtanlara yoldaşlık etmek için bu mücadeleyi başlattık. İstanbul'un Kasımpaşa semtinde, Kaptanpaşa mahallesinde başlayan hikayemiz hamdolsun işte bugünlere geldi. Bu dava mahalle mahalle, kapı kapı gönüllere girerek bugünlere ulaştı. Nice badireler atlattık. Nice saldırıları püskürttük. Nice ihaneti göğüsledik. Nice oyunu bozduk. Nice kirli ve kanlı senaryoyu yırtıp attık. Millete hizmet yolunda durmadık. Duraksamadık. Rehavete, yılgınlığa, karamsarlığa, ümitsizliğe hiçbir zaman kapılmadık. Başkaları gibi sadece laf değil, şiddet değil, tahrik, tehdit değil, iş ürettik, hizmet ürettik, eser ürettik. Kardeşlerim, buradan bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Bizim için esas olan milletin rızasıdır.
Bizim için esas olan milletin hayır duasıdır. Hırsı, enaniyeti, senlik benlik kavgasını yanımıza yaklaştırmayacağız. 23 yıldır yanımızda dağ gibi duran aziz milletimize karşı hürmetsizlik asla etmeyeceğiz. Samimiyet, hasbilik, tevazu bizim rehberimiz olacak. Gençler, planlarımız, projelerimiz ve rakiplerimize hep çırak çıkaran vizyonumuzla farkımızı ortaya koyacağız. Tekrar söylüyorum. AK Parti bölen, ayrıştıran, kutuplaştıran, nifak tohumları saçan değil, birleştiren, kucaklaştıran, kardeşliği ve kardeşlik hukukunu yücelten bir partidir. Biz siyaseti kendimiz için, kendi geleceğimiz için değil, millet için, milletin müreffeh istikbali için yapıyoruz. Hayatımızın hiçbir safhasında siyaseti bir imaj çalışması, bir halkla ilişkiler faaliyeti olarak görmedik. PR faaliyetleriyle reyting kapmanın değil, sahici, samimi çalışmalarla gönüller kazanmanın peşinde koştuk. Sinesinden çıktığımız milletimize asla ve asla sırtımızı dönmedik. Bugün de yarın da aynı şekilde yola devam edeceğiz. Başkaları gibi laf değil, iş üreteceğiz. Hizmet üreteceğiz. Başarı üreteceğiz. Netice üreteceğiz. Şu prensibimizi buradaki ve ekranları başında bizleri takip eden tüm kardeşlerime önemli hatırlatmak istiyorum. Kardeşlerim, nifak siyasetinin bizim kitabımızda yeri yoktur.
Gerilim, kutuplaştırma, nefret dilinin bizim siyasi lügatimizde asla ve asla yeri yoktur. Şiddeti övmek, şiddeti kutsamak, sokakları yakıp yıkmak bizim makul ve meşru görebileceğimiz bir siyaset tarzı kesinlikle değildir. Hele hele sokak ağzıyla konuşarak siyaset yapmayı, sağla sola hakaret etmeyi, uzatılan her mikrofon karşısında birilerini tehdit etmeyi reddediyoruz. Bunlar ancak müflislerin, müfsitlerin, müzminlerin siyaset tarzı olabilir. Bunlar milletten umudunu kestikleri için batıdan, yabancı medya kuruluşlarından medet uman acizlerin siyaset anlayışı olabilir. Bunlar ancak demokrasiyi hazmedemeyen vesayet heveslerinin siyaset yapma usulü olabilir. Biz böyle bir dile, böyle bir seviyesizliğe kendimizi hapsetmeyeceğiz. Siyasetin centilmence bir rekabet denkleminden çıkartılarak kavga ve husumet cenderesine alınmasına eyvallah etmeyeceğiz. Daha önce defalarca dile getirdim. Siyaset millete hizmet için yapılır. Siyaset sorunlara çözüm bulmak için yapılır. Siyaset demokrasiyi güçlendirmek, kardeşliği pekleştirmek için yapılır. Siyaset er meydanında yapılır. Siyaset milletle birlikte millet için yapılır. Halka rağmen siyaset olmaz. Milleti dinlemez, halkın sorunlarına çözüm üretmezseniz halkçı değil ya rantçı olursunuz ya da bantçı olursunuz. Rantçıların da bantçıların da ne hallere düştüklerini, özellikle İstanbul'u ne hallere düşürdüklerini hepimiz biliyoruz.
Yolsuzlukları gözden kaçırmak için sokaklarda sahnelenen vandallıkları, meydanlarda estirilen terörü, basına, siyasete, sanat dünyasına yönelik yapılan faşist dayatmaları hep beraber takip ediyoruz. Faşizm öyle bir raddeye vardı ki kendileri dışında kimseye tahammülleri yok. Kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi davranmayan herkesi muhalefet partisi mensubu dahi olsa zorbalıkla sindirmeye çalışıyorlar. Hırsızlara, yolsuzlara sahip çıkmadı diye önlerine geleni linç ediyorlar. En ufak bir eleştiriye, en ufak bir itiraza, en basit bir çatlak sese nasıl bir tahammülsüzlükle saldırdıklarını inanıyorum ki milletimiz gibi 16 milyon İstanbullu gibi sizler de görüyorsunuz. Kardeşlerimi şuraya özellikle dikkat etmeye davet ediyorum. Bakın, neredeyse her gün suç örgütünün yeni bir yolsuzluğu, hırsızlığı, katakulliyeye getirilmiş bir sahtekarlığı ortaya çıkıyor. İstanbul'un kaynaklarının nasıl yağmalandığı ortaya dökülüyor. İstanbul'dan Türkiye'ye ve yurt dışına uzanan ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor. Örgütün kimleri maaşa, kimleri haraca, kimleri de rüşvete bağladığı bizzat kendi arkadaşları tarafından itiraf ediliyor. Eski suç ortakları bavullarla taşınan paralardan, İstanbul'da kurulan mafya düzeninden bahsediyor. Ama bakıyorsunuz ne gam, ne tasa, ne de bir mahcubiyet söz konusu. Sözleri dahi kızarmıyor. Çıkıp milletten, özellikle de iradesine ihanet ettikleri İstanbul halkından özür dilemeleri, nedamet getirmeleri, af dilemeleri gerekirken her gün savcıları, hakimleri, görevini yapan emniyet ve medya mensuplarını pişkince tehdit ediyorlar.
Daha düne kadar yere göğe sığdıramadıkları arkadaşlarını pişman oldu, suçunu itiraf etti diye hain, yolsuz ve müfteri ilan ediyorlar. Bilhassa CHP Genel Başkanı Sayın Özel'in Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideri gibi davranmak yerine suç örgütünün posta güvercini gibi hareket etmesi üzüntü verici olduğu kadar düşündürücüdür. Siyasi rakibimiz bile olsa CHP'nin bir avuç menfaatperestin çıkarlarını savunma adına böyle bir duruma düşürülmesini biz doğru bulmuyoruz. Hem kendilerini hem partilerini hem de Türk siyasetini aşağı çekenlere şu hususu hatırlatmayı görev addediyorum. Yolsuzluk lekesini bağırmakla çıkaramazsınız. Hırsızlık ayıbını sağa sola saldırarak temizleyemezsiniz. Haram parayla ikbal peşinde koşmanın utancını tehditle örtemezsiniz. Yargıya hesap vermekten kaçamazsınız. Beytülmal'e uzatılan o mülevves elleri kırmak, millet adına karar veren Türk yargısının boynunun borcudur. Biz de anayasamızın verdiği görev, yetki ve sorumluluklar çerçevesinde üzerimize düşenleri mutlaka yapacağız. Hukukun üstünlüğü ilkesinin hiçbir baskıya maruz kalmadan gereklerinin yerine getirilmesi için yükümlülüklerimizi yerine getireceğiz. Çünkü biz iktidar partisiyiz. Biz 16 milyon İstanbulluyla 86 milyonun sorumluluğunu taşıyoruz. Milletimiz bizi bulunduğumuz görevlere, haramiliğe göz yumalım diye getirmedi. Tam tersine hakkını, hukukunu, çıkarını, onurunu çiğnetmeyelim, can ve mal emniyetini sağlayalım diye bize emaneti tevdi etti. 23 yıllık iktidarlarımız döneminde milletin itimadını boşa çıkarmadık. Gerektiğinde kendimiz bedel ödedik. Çile çektik. Fedakarlıkta bulunduk. Ama aziz milletimize asla bedel ödetmedik.
Bundan sonra da aynı başkanlarımız bu teşkilatın özüdür, nüvesidir, temel taşıdır, yıkılmaz kalesidir. Bu hareketi mahalle teşkilatları ayakta tutmuştur. İstanbul'da hiç bitmeyen gönül seferberliğimizin de öncüsü sizler olacaksınız. İstanbul'un hikayesi, unutmayın, bizim hikayemizdir. Bunu birlikte yazdık. Birlikte yazmaya devam edeceğiz. Abdullah Özdemir kardeşimizin başkanlığında bentleri yıkacağımıza, milletle kucaklaşmamızı artırarak sürdüreceğimize inanıyorum. Kimseyi ayrıştırmayacak, kimseyi ötekileştirmeyecek. Herkesi kazanmaya, her kesimi kucaklamaya, tüm İstanbullulara ulaşmaya gayret edeceğiz. Ben İstanbul Teşkilatı'na güveniyorum. Mevla yar ve yardımcımız olsun diyorum. İl başkanımız başkanlığında, 3 kademe yönetim kurullarımızda, 3 kademe ilçe başkanlarımızla, 3 kademe mahalle başkanlarımızla tüm teşkilat mensuplarımızı tebrik ediyor. Cenab-ı Allah'tan başarılar diliyorum. Her mahallesiyle İstanbul programının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizleri muhabbetle, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a.